Zihninizi açıp öğrenme sürecinizi kolaylaştırmanıza yardımcı olacak bazı yöntemler bulunur. Meditasyon, zihni sakinleştirir ve odaklanmayı artırır. Düzenli egzersiz, zihinsel ve fiziksel sağlığı iyileştirir. Sağlıklı beslenme, beyin fonksiyonlarını destekler. Sürekli yeni şeyler öğrenmek, zihni aktif tutar. Sosyal bağlantılar kurmak, zihinsel sağlığı olumlu etkiler. Yeterli uyku, öğrenme ve hafıza için önemlidir. Mola vermek, zihninizi dinlendirir ve yeni fikirler üretmenize yardımcı olur, problemleri çözmede kolaylık sağlar. Bulmaca çözmek, zihinsel egzersiz yapmanın eğlenceli bir yoludur. Kitap okumak, kelime dağarcığını geliştirir ve yeni bilgiler edinmeyi sağlar. Yeni hobiler edinmek, zihni aktif tutar ve yaratıcılığı geliştirir. Bu konuda sizin fikirleriniz neler? Yorumlarda paylaşıp, destek olmak için beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. bir dakikada pratik bilgiler.